Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kimsenin izlemediği yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bomba gibi video ile karşınızdayım. Arkadaşlar videomuzun konsepti şu şekilde olacak. Yeni gelmiş olan altmış beş haritasını inceleyeceğiz, değerlendireceğiz. altmış beş haritası için ne değişiklikler yapıldı bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca altmış beş haritasına şu an girilebiliyor. Çoğu kişi bunu bilmiyor. Bundan bahsedeceğiz. Haritayı gözlemleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar benim bir tane daha önceden hazırlamış olduğum bir tane altmış beş char vardı. Proton'da farm attığınız yetmiş level bir char varsa bunu altmış beş levele çevirerek skill ve stat sıfırlayarak altmış beş haritasına girebiliyorsunuz. altmış beş haritasına girebilmek için maksimum level altmış beş level ve e, skill statlarınızın da bu şekilde olması gerekiyor. Minimum levelin ise yirmi level civarında olması gerekmekte. E, altmış beş haritasını daha aktif hale getirebilmek adına bazı silahlarda ve elbiselerde değişiklik yapıldı. Örnek vermek gerekirse Rogue'nin Imperial'ları normalde göğüslükleri çok fazla H P istiyordu. Artık bunlar doksan dörde çekildi. Yani maksimum doksan dört H P istiyorlar. Önceden altmış beş levelde hem Vixen'i hem Imperial göğüslüğü takmak sorun oluyordu. Şu anda bu sorun ortadan kalktı. Ayrıca Unique silahlarında levelleri altmış beş levele çekildi. yetmiş level olan silah sınırı altmış beş level olarak takabiliyorsunuz. Unique itemlerden maksimum artı üç takabiliyorsunuz. Artı dört kullanamıyorsunuz. Şimdi gelelim altmış beş level haritası e, şu anda nasıl işliyor? altmış beş level haritasına Avard, Galia ve Mantis sunucularındaki tüm oyuncular tek bir yere şu anda giriyorlar. Galia'da da oynasanız altmış beş level olarak aynı yere gideceksiniz. Mantis'te de olsanız altmış beş level olarak aynı yere gireceksiniz. Peki giriş nasıl yapılıyor? Çoğu kişi e, hala kapalı olduğunu sanıyor. Aslında e, kapalı olduğunu söylediler, kapattılar. Yani öyle söylendi. Ama şu anda girişlerin ben uzun bir süredir aktif olduğunu görüyorum. Her gün deneyimliyorum. H'a bastığınızda şurada Global Server seçeneği var. Global Server'a tıkladığımızda buradan login seçeneğimi seçtiğimizde bizi farklı bir yere ışınlıyor. Evet, gördüğünüz gibi ışınlandık. Şimdi ışınlandığımız yerde bakın S C'miz var. Az önce S C'miz yoktu. Normalde burada bastığımız S C'ler dışarı çıktığımızda hala burada süresi kalıyor. Örnek veriyorum bir saatlik bir S C bastınız bir tane. Haritadan çıktınız ki çıkışlar sadece select karakter şeklinde oluyor şu anda. Farklı bir çıkış seçeneği yok. Çıktığınızda e, buradaki S C'lerinizin süresi gitmiyor bu arada. Harita eski Death Valley haritası bu arada. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Arka planları vesaire. Hani hemen tohumun arkasında harpiler vesaire var. Şurada drahalar var mesela. Bakın şurada harpiler var. Ee, bir önceki Death Valley haritası bu. Drahalar burada. E, tüm droplar kapatılmış durumda şu anda burada. Ve e, şu drahaların arka tarafına o undeadlerin, arkdemonların vesaire bulunduğu taraflara hiçbir yerden geçiş yok. Hepsi köprülerle kapatılmış. E, tohumun içerisinde bir adet bankamız var. Bakalım bankaya erişimimiz var mı? Hemen bir kontrol edelim.
Bankadaki ürünlerimizin hiçbirisi bizim kendi sunucumuzdaki ürünler değil. Ee, üstümüze burada ne aldıysak onunla beraber girebiliyoruz. Aynı şekilde burada repair yapabileceğimiz ve işte e, basic atak scroll vesaire alabileceğimiz, okumuz biterse ok alabileceğimiz e, supply merchant'ımız var. Potçu var burada aynı şekilde. Herhangi bir görevci vesaire hiçbir şey yok. Hemen şöyle haritanın bavul bölgesine geçersek şu anda hiç oyuncu yok içeride. Çoğu oyuncu açık olduğunu bilmiyor dahi buranın. Tüm bossların e, dropları kapatılmış durumda. Bosslar e, içeride gezmekte şu anda. Şimdi birazdan testlerimizi yapacağız. Hem e, Avard sunucusundan da karakterleri karşılaştıracağız burada. Hani nasıl gözüküyor diye. Burada işe yarayan tek şey gördüğünüz gibi e, tüm şeyler var. Bosslar vesaire var. Hatta burada zebra ayakta, leopar ayakta, bakın fil ayakta. Böyle hani e, derisini toplamak adına yerde yatan yaratıklar değil. Şurada kurt var gördüğünüz gibi. Herhangi bir skill book vesaire hiçbir şey atmıyor. Sadece Manticlaw'ı kestiğimizde B P kasabiliyoruz burada. beş bin üç yüz seksen dokuz B P'miz var şu anda misal. Bu arada mumlar falan duruyor. Bir önceki Death Valley haritasını koymuşlar. Buraya, burası için daha sonra herhalde yeni bir harita getireceklermiş. Ama buradaki P K'nın çok kaliteli olacağını düşünüyorum ben. Hani oyuncuların çoğu buraya girilebildiğinin farkında değil ama bakın gördüğünüz üzere beş yüz oldu B P'miz. B P kazanabiliyoruz buradan. yüz, e, yüz bu tarafa, yüz bu tarafa B P kazandık. Bakın gördüğünüz gibi burada karakter mevcut şu anda, getirdiğim karakter. Hemen şöyle hareket ettirelim. Yani R D M çatabiliyor muyuz? Atamıyoruz. Karakterin eline bir şey takabiliyor muyum? Bir şunu takayım bu karakterle. Bakın damage çıkartabiliyor bize. Aktif olarak hani P K atılabilir durumda şu anda burası. Hani belki belki bavul bölgesindeki bosslar sıkıntı çıkartabilir, P K'yı etkileyen bir e, durumda olabilir ama onun haricinde şu anda hani gayet akıcı ve P K atılabilir olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle hemen damage'imizi attığımızda bak gördüğünüz gibi üzerimize B P point geldi. Karşı hesapta herhangi bir e, sezon puanı olmadığı için oradan herhangi bir sezon puanı kasamadık. Yani burada aktif olarak P K atılabilir durumda. Yani Knight Online'daki Ardream gibi düşünebiliriz burayı. Hani unique itemlerin de takılabiliyor olması artık buradaki e, hani kaliteyi biraz daha arttırmış durumda. Hatta şöyle yapalım hemen. E, hemen bir Avard'daki çarımıza girelim. Şimdi bu benim Avard'daki karakterim. Avard'daki karakterim altmış iki level. Üzerinde çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi Avard sunucusu. Aynı şekilde buradan da hemen bağlanmaya çalışalım global sunucuya.
Bakın gördüğünüz üzere şu Mantis'teki karakter, bu Avard'daki karakter. Herhangi bir şekilde eşyalar trade edilemiyor bildiğim kadarıyla. Hani trade'i kabul ettim karşı tarafta ama herhangi bir şekilde trade edilemiyor. Hemen şöyle buradan da atayım trade, hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi herhangi bir e, trade açılmıyor. E, buradaki eşyaları oraya aktaramıyoruz. Hemen şöyle satış yapabiliyor muyuz burada? Bakıyorum hemen. Mesela şu üstümüzdekileri falan satamıyoruz. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey parası gelmedi bize. Burada duruyor. Hani sadece şu anda altmış beş level olarak girip P K atılmak üzere yapılmış, e, bir sunucu burası. Hani bence çok kaliteli, bence çok keyifli olabileceğini düşünüyorum buradaki P K'ların. Ben hani dediğim gibi çoğu oyuncu bilmiyor. Yani akşamları girilip de böyle, e, bir S C takılabilir insanlar bence. Hani sadece kill görevi yapmak için, çünkü P K atıldığı için, e, çok kaliteli bir P K ortamı oluşturmuyor. altmış beş levelin güzellikleri neler? altmış beş levelde işte toplu kür vesaire bu tarz skill'ler açık olmadığı için ve H P'ler biraz daha düşük olduğu için, e, P K'lar daha hareketli oluyor, daha aktif oluyor. Herkes daha fazla ölüyor ve daha fazla damage çıkartabiliyor karşıya. E, ve bu doğrultuda hani, e, güzel bir P K kalitesi oluşuyor. E, Avard'daki altmış beş, e, haritasında, yani Avard'da altmış beş cap'inde oynarken hani bin beş yüzlük S C kullanıyorduk maksimum ve bu doğrultuda gerçekten çok iyi oyunlar çıkabiliyordu ortaya. Hani dediğim gibi çoğu oyuncu şu anda buraya girilebildiğinin farkında değil. Hatta şöyle Lunaskar bölgesinin arkasında göstereyim sizlere aynı şekilde. Hani eski Death Valley haritasını, ilk Death Valley haritasını getirip direkt, e, buraya koydular. E, dediğim gibi herhangi bir drop yok. Ama şu haritanın güzelliği bile hani, e, özlemişiz gerçekten bu haritayı. Aslında şu anki slotlar daha iyi durumda. E, büyük bir emek var gerçekten şu anki, e, haritada. Ama bir önceki haritanın da gerçekten alıştığımız mükemmel bir harita olduğunu düşünüyorum ben. Açıkçası bu haritanın, e, Avard sunucusunda biraz hareketlendirmesi güzel olacaktır. En azından daha kalabalık bir P K ortamında P K atabilir hale gelecektir Avard sunucusu da. Ama hani bazı ödüllerinde olması gerekiyor buraya giren, burada oynayan oyuncuların, öyle düşünüyorum ben. En azından, e, bir iki tane kutu görevi eklense buraya, hani oyuncular buraya girip de, e, kutu görevlerini yapıp P K atmaya ihtiyaç duyacaklardır. Avard sunucusunda belki kutular çok para etmiyor gibi, e, gözükebilir ama en azından Avard'lı oyuncular da kalabalık P K'nın tadını çıkartmak adına burada oynayacaklardır. Hani, e, item seviyesi konusunda zaten şimdi Avard, Galya ve Mantis sunucuları neredeyse hemen hemen eşit itemlere sahip olmaya başladılar. Hatta Galya sunucusunda Avard'da bulunmayan artı on itemler de mevcut. Hani bu açıdan düşündüğümüzde sadece Avard'da belki işte Ranger, Assassin takılar daha fazla ön plana çıkacaktır. Ama sadece altmış beş level, e, cap'inde P K atmak isteyen oyuncular da gidip Avard'da, e, Daha uygun e, fiyatlardan item dizebilir duruma gelecektir. Bu da Avard'ın e, piyasasını bayağı hareketli hale getirecektir diye düşünüyorum ben. Normalde bunların evet sunucu bazında özel olması gerektiğini e, düşünüyorum ama Mantis sunucusuna baktığımızda hani sadece Mantis sunucusuna ait altmış beş level haritası olsa, şu arka taraflar R P'den sonrası farm atılamaz durumda olsa, burada farm atılabilir olsa yine yeterli aslında ama bu sefer e, Mantis'teki P K'yı ve farmı bölecektir Death Valley'de. Hani Mantis sunucusu çok kalabalık olmadığı için zaten Death Valley'deki oyuncu sayısı bayağı bir azalacaktır. Muhtemelen yönetim bunu istemiyor. Ama yarın bir gün e, Galia ile Mantis sunucusu birleşirse ve oyuncu sayısı çok fazla olursa o zaman sunucu özelinde belki yapılabilir burası ama yani Avard'da şu anda böyle bir imkan vermişken Avard'da da dışarı çıkartmak çok etik olacağını düşünmüyorum ben. Şu anda bence biraz etkinlik eklenebilecek e, güzel bir sunucu olduğunu düşünüyorum buranın ben. Güzel bir harita olduğunu düşünüyorum. Sadece birkaç etkinlikle burası bayağı bir canlandırılabilir ve biraz da duyuruya ihtiyacı var. Unreal Engine beş ile beraber açıldı burası ve yönetim işte belli bir süre kapatılacağını, bir hafta kapatılacağını vesaire söyledi ama hiç kapatılmadı neredeyse. Bir gün falan kapalı kaldı sanırım burası. Hala girilebilir durumda, hala oynanabilir durumda. Herhangi bir gördüğünüz gibi problem yok. Hani akşamları e, P K atılabilir, keyif yapılabilir, eğlencesine takılabilecek e, bir yer olmuş. Bence çok da güzel olmuş. Hani e, herkes şu an seksen beş level'e e, çark asmak kolay olsa da herkes seksen beş P K'sını sevmiyor olabilir. Hani e, özellikle solo oyuncuların daha çok e, iş yapabilir duruma geleceği bir harita olduğunu düşünüyorum ben. E, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, umarım işinize yarayan bir video olmuştur. E, çoğu kişinin bilmediğini yayında fark ettim bu arada ben de. Herkes hani girip denemiştir diye düşünüyordum ama çoğu kişi hem altmış beş haritasının geldiğini bilmiyordu hem de şu an açık olduğunu bilmeyen de e, belli bir oyuncu grubu vardı. Umarım onların da işine yaramış olur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.